Sanki masalın içine girmişiz gibi. Hani böyle olur ya masal kitaplarında resimler. Ay ışığı yüzünden herhalde.
Değil. Senin yüzünden. Öyle bir güzelliğin var ki sana sığmıyor. İçinden dışarı taşıyor.
Çok mutluyum çünkü. İyi ki doğmuşum ben.
Bir dakika. Bugün doğum günün değil, değil mi?
<laughs> Hayır. Gerçi az kaldı ama. Ne bileyim. Böyle anlarda yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Ben de. Bunu hak etmek için ne yaptım bilmiyorum ama ben de çok şanslı hissediyorum kendimi.
Ne yaptın, buldun mu?
Buldum Ali ile iyiler.
Ali ile ise zaten gayet iyidir. Zaten diyorum ki hani böyle bir gecede uyumak hata. Baksana ay ışığı, yıldızlar, değil mi?
Sana iyi seyirler o zaman.
İyi geceler Mahir. İyi geceler.